Seleme bin Ekva, Medine yakınlarında yaşayan Eslemoğulları kabilesi içinde doğar. Ekva diye bilinen dedesi Sinan bin Abdullah'a nispet edilerek İbnül Ekva olarak anılır. Bedir, Uhud ve Hendek savaşlarında adının geçmemesinden hareketle bu dönemde henüz İslam'a girmediği veya yaşının küçük olduğu söylenebilir. İlk defa Hudeybiye Antlaşması'nda bulunan Seleme, yolunda ölmeye hazır olduğunu belirterek Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme biat eder. Hudeybiye'den sonra Gabe gazvesine, Hayber'in ve Mekke'nin fethine, Huneyn ve Taif seferleriyle Tebük Savaşı'na iştirak eder. Özellikle Gabe gazvesinde büyük kahramanlık göstererek Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin takdirini kazanır. Bir grup Gatafanlı ve Fezareli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Gabe mevkiinde otlatılan develerine saldırıp çobanı öldürmüş, 20 kadar deveyle çobanın annesini alıp götürmüştü. Bunu haber alan Seleme tek başına harekete geçip bir taraftan gür sesiyle etrafa baskını duyurmaya çalışır, diğer taraftan develeri kurtarmak için yaya olarak yağmacıların peşine düşer. Nihayet Zükaret denilen su kuyusu başında develeri ve çobanının annesini yağmacıların elinden kurtarır. Medine'ye dönerken yağmacıları yakalamak üzere yola çıkan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve bir grup Müslümanla karşılaşır ve bir müfrezeyle yağmacıların peşine düşmeyi teklif eder. Ancak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yapılması gerekeni kendisinin yaptığını belirterek buna gerek kalmadığını söyler ve onu terkisini alarak Medine'ye döner. Bu gayreti ve cesaretinden dolayı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Seleme'yi bugün en iyi piyademiz Seleme'dir sözleriyle över ve ona biri piyade, diğeri süvari hissesi olmak üzere iki pay verir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisini defalarca bineğinin arkasına aldığını, birçok defa başını okşadığını, kendisine ve aile fertlerine hayır dua ettiğini belirten Seleme, Resul-i Ekrem'in yakın çevresinde yer almış, zaman zaman gönüllü olarak korumalığını yapmış ve avladığı hayvan etlerinden ona ikramda bulunmuştur. Seleme bin Ekva, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonraki dönemde özellikle Kuzey Afrika taraflarına düzenlenen seferlere katılmakla birlikte daha çok hadis rivayeti ve fetva ile meşgul olur. İyi bir binici, ok atıcı, aynı zamanda güzel ahlak sahibi ve cömert bir şahsiyet olarak tavsif edilen Seleme, Hazreti Osman'ın vefatından sonra Medine yakınındaki Rebeze'ye yerleşerek hayatını burada sürdürür. Son zamanlarında gözlerini kaybeder. Ölümünden birkaç gün önce Medine'ye gelir ve 80 yaşlarında burada vefat eder.